Gördüm geldim ben buralara, bebesin daha benim kuyruğumda. Tek derdim para, seks ya da karalar. İçki, vodkamı koy bardağıma, kimse gelemedi benim yanıma. Sen mi uğrayacaksın onunla, sen bırak benim yanıma gelmeyi alamazsın bu kafayla. Ya sapladım yine babana, elimde var benim yine katana. Sen zaten öleceğim bu gidişle, kaptır kendini killer Rhyme'a, gül geç eğlen çok takma. Kafayı yersin dikkat sonra, kimler işin yaptığını düşün. Tek uğraştığın olsun düşün. Geçtim ben de geçtiğin yollardan 10 sene önce ben aç kalmamak için uğraştım, sen ağlardın Mehmet'i kimseye yok eyvallah yok kimse yok öğretti bize abilerden duyduk dost ol dostunu satma diye. Kimse yaklaşamaz bizim kafamıza, çok çaba verdik ama yok yanımda olan. Birden gördüm seni yıllar sonra, bizim bankın tam da karşısında. Kol kolaydım başka oğlanlarla, girmiş sanki başka hayatlarla. Baktım söndü içim doya doya, anlamıştım orada oldu kolpa. Dostlarım da vardı o an yanımda, dediler seninki kaşarmış usta.